Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün bilgisayardayız. Çin eFootball Mobile'de değiliz. Normal eFootball Mobile'deyiz. Bugün elimde gamepad var, yani bugün bilgisayardan hile gibi eFootball Mobile oynayacağım. Yani yalan söylemeyeyim, daha iyi hiç maç girmedim. Ya da bir kere girmiş olabilirim önceden. Bayağı önceden, kaç ay önce. Bugün aklıma geldi, dedim bir bilgisayardan deneyeyim. Bir tane video izledim. Ayarları yapmak için kontrolleri ay- ayarladım. Bugün emülatörden, yani bilgisayardan eFootball Mobile oynuyoruz kardeşim. Bunun şerefine videoya geçmeden bir like atarsanız sevinirim. Size kontrollerimi göstereceğim. Ayarları nasıl yaptığımı göstereceğim. Ondan sonra bir maç atacağım. Bakalım maçta nasıl oynayacağız. Hemen kontrolleri arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere sağ üstte bir tane şey var. L D Player şeyini oynuyorum bu arada. Emülatöründen. Buradan geldik, gamepad şeylerimi seçtim. Gamepad kontrolcüsü. Geldik buraya. Şimdi arkadaşlar tuşlarım şey benim böyle. Sol zaten joystick. Mesela bir yere bastınız ya. Bir tuşa bastınız mesela. Mesela select'e bastım, burası böyle oldu. Anladınız mı yani? Bastı tuş öyle geliyor. Mesela R T bende R iki. İlk şutum arkadaşlar X, yani kare PlayStation'da. Ama mesela mor şut ya da havadan ara pas atmak için de şey yaptım. Buradan şu şey var ya, sağ joystick şeyi. Onu buraya ekledim. Hassasiyeti on yaptım. Sağ joystick'i mesela sağ tarafa çekiyorum ya, şey oluyor. Sert şut oluyor. Aşağı çekince falan plase. Sonra R, R B yukarı şeyi. Bunda da havadan ara pas atıyorum. Üçgen yine ara pasım. Sonra X yani A pardon A yani X PlayStation'da pas. L T V yani L birim. Bir de yukarı çekince şey oluyor. Yine havadan pas atıyor. Böyle ayarlarım. Mesela antrenmanda bir oynayalım şöyle ara pas attım mesela. Sol analog ve R bire bastım. Havadan ara pas attı. Sağ analog aşağı doğru çektim. Plase vurdu. Bam. Birazdan maça geçeceğiz, merak etmeyin. Sonra sağ analogu da sağ tarafa çektim. Boom. Ben size nasıl bugün oynayacağımı göstereceğim. Onun için hemen maçımıza geçelim. Ve maçımıza geldik bakalım. Şöyle güzel. Bu kadroyla da bir video çekebilirim arkadaşlar. Yani yan hesabım bu benim. sıfır T L ile falan kastım burayı.
Her lan sana Seyit.
Ve geldik arkadaşlar. Kusura bakmayın, şu an şeyden e, O B S'te kaydetmiyorum. Çünkü o O B S'te yapınca ka-, kasıyordu. Şu anda da biraz kasıyor ama şu an biraz da idare eder. Son. Bakalım şöyle bir deneyelim. Verkaç yapalım bakalım. Şöyle pas. Oy, verkaç da yapılıyor. Verkaç da yapılıyor. Attım şöyle araya pas. Neymar Junior. Kaleci. Şu an çok değişik geliyor ha valla. Zaten du-, dudağım da arkadaşlar biraz yaralı. Parmağım da ağrıyor. Yani parmağım da işte tırnak ettim. Yaralıyız bugün. Şöyle mouse açacağım buradan. Vay be. Şöyle tık vur kapıyı, olmadı. Herkes bilgisayarda oynar bir yere. P U B G Mobile. Biz P E S oynuyoruz. Rodri kaptı şöyle. Eşref Hakimi. Şöyle havadan pası deneyeceğim. Oy çok iyi attım ha. <laughs> Hakim attı araya. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Salah. Şöyle arayı gördüm. Gelmedi. Aha lan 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 kapamadık. Helal lan. Rodri attı Neymar'a. Neymar. Eyvah eyvah. Çok değişik geliyor bilgisayarda oynamak.
Theo Hernandez. Sona son. Son attı Vinicius Junior'a. Vinicius, Vinicius şöyle Anadolu sağ çektim ve gol. Vinicius Junior. Baba attı, baba attı. Gol, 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 gol. Zevkler böyle birinci kasmada çıkar mıyız acaba lan? Çok istenirse arkadaşlar full böyle oynarım. Valla yani ne tabletten uğraşıyoruz işte, mis gibi şeyimiz var burada ya, Allah Allah. Attım. Vinicius Junior, Vinicius. Aha hocam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Salah attım oraya. Messi. Messi vuramadı. Be, be, aldık bir daha. Şöyle abi. Sağında az kalsın şey havada pas atmaya çalıştım da prese vuracaktı, vurmadı. Şöyle attık Salah. Salah kaçtı araya. Kaçtı araya. Muhammed Salah. Hocam şöyle geldi. Lan yine şey sağ orta denedim. Beynim yanıyor. Aa yine ortak bizde. Şöyle sağ tarafa doğru nasıl çekeceğim böyle. Ananı satayım ben. Ee, bu biraz sıkıntı. Aha aldık. Hakimi. Rodri'ye. Rodri kaleci. X tuşuyla değiştiriyorum arkadaşlar şu an. Yani A. Xbox tuşuyla. Şöyle alamadık. Yapma lan manyak. Deli manyak. Bu arada sizler de böyle deneyecek misiniz? Bilgisayarda, bilgisayarda olanlar var mı yani? Genelde çoğunuz telefondan oynuyorsunuz biliyorum da. Zaten bu oyun amacı da telefon oynamak şimdi. Belki sen niye böyle saçma saçma işler kalkışıyor diye olabilirsiniz. Zevk. Zamanında P U B G Mobile oynayanlara laf söylemiyordunuz. Bana niye laf söylüyorsunuz lan? Oy! Oy! Ver kaçı kes! Ver kaçı kes! Messi direkt! Hernandez attı Neymar'a. Neymar! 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 Salah, Messi pas at pas at. Messi kafana ya. Hop be. Aşırı zevk oğlum. Arap gelmiş yine. Oğlum yeter lan Araplardan çektiğiniz. Şuraya bak oğlum, hile gibi oynuyoruz harbi. Ha. Yapıyoruz bu sporu. Full beleş kartlarla oynuyoruz bu arada. Bir tiki taka dizisi yok mu ya? Öyle oynayak bir. Bir tiki taka yapmak istiyorum bugün. Şöyle yapalım. Mis devam. Mis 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 mis. Mike'den çok hata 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 la. Fabri ne yapıyorsun? Ananı satayım, o pas ne? Manyağa bak. Şu havada pas şöyleydi. Havada pas yapmadım ya işte. Hayır, ayağına verdim, ayağına verdim. Yedik. Abi havada pas atacaktım ya. Neyse atarız bir tane daha, atarız atarız. Messi attı Rodri'ye. Vini geçmedi. Helal. Upamecano. Açtı araya. Son. Son Yükmin. Son. Son. Çekti şöyle, çekemedi.
Upamecano. Odegaard. Tık. Lautaro Martinez. Lautaro lan Enzo. Hakimi gördü. Vinicius. Vinicius baba. Oğlum çok zevkli paslaşmak. Yemin ederim çok zevkli paslaşmak ya. Gamepad'de. Vallahi bile aşırı keyif alıyorum şu an.
Şu keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
Biraz daha alışsam var ya ben bunun içinden geçerim harbi. Tek sıkıntı işte tabletten oynuyoruz ya, baya fark ediyor yani. Elim bir an ekrana gidiyor. Bilgisayara böyle elleyeceğim bilgisayarı böyle. Kıracağım sonra ekranı. Messi, Messi. Hadi lan önüne geç. Hayır önüne geçin, önüne geçin. Helal Mike Nan. Helal. Oynadık. Vini. Tık. Enzo. Messi. Son kaçlar ya son. Son bir daha çıkar. Son attı Vinicius Junior'a. Vinicius oradan geçsen mükemmel olurdu. Bir daha bizde. Eşref Hakimi. Attı Enzo. Tık tık tık. Oğlum şu pasın kaliteye bak. Pasların kaliteye bak. Pasların... Yavşak Beckham. Odegaard bir daha. Messi. Messi şöyle döndü. Messi sağ vurdum. Olmadı. Bir korner daha. Şöyle bu sefer direkt böyle açtım bakayım. Taktik falan yok. Aha. Önüme düşecekti. Bir de baksanıza full çubuğu bana satayım. Direkt bilgisayar şey ethernet kablosuyla bağlı ya. Dedim iki çubuğu bağlı çünkü nazar değdi anasını satayım. Lisandro. Yapma yapma yapma, yine aynı hatalar, yine aynı hatalar. Bu ne yapıyor değişik manyak. Bak bak dört çubuğuz aslanım. Eşref Hakimi. Eşref Hakimi. Bastı. Enzo'ya gelmedi. Hata var hata. Rodri attı, hadi son bir atak daha. Messi. Messi bastı. Vinicius. Son. Enzo Fernandez. Enzo baba. Girdi attı golünü. Abi vallahi pasları kalın yapıyorum. Çok iyi pas açıyoruz. Ciddi anlamda söylüyorum arkadaşlar. Haydi sen de başla bitirek lan. Şöyle mouse yöneteyim. Vallahi çok zevk aldım maçtan. Daha çok böyle bilgisayardan oynamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şöyle söyleyeyim, ciddi anlamda sadece defans bir tık sıkıntı oluyor. Diğer şeyler paslar bin kat daha iyi mobile göre yani. Hem akıcılık olarak no, kayıt, kayıtlı olduğum için arada kasmış olabilir. Kayıtlı olmasam daha az kasar. Ama zevkliydi. Tuşları zaten gösterdim video başı. Oradan ayarlayabilirsiniz bilgisayarınız varsa. L L P'lerden oynuyorum, tekrar söylüyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Haydi bay bay.